Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir haberle daha sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çarpıcı makale geldi. İsrail tarihten silinecek. Ey haydutlar, Osmanlı torunları geliyor. Profesör Doktor Bayram Altan, İsrail'in kanlı saldırılarına karşı çok önemli bir makale kaleme aldı. Altan makalesinde Müslüman ülkelere çağrıda bulundu. İsrail'in son günlerdeki zalimlikleriyle ateşle oynadığını söyleyen Karabağ Savaş Suçlarını Araştırma Komisyonu Başkan Vekili ve Dayanışma Kurulu Başkanı, gazeteci ve yazar Profesör Doktor Bayram Altan, yaşanan bu kanlı saldırıların ardından artık Müslümanların tek bir ses olması gerektiğini dile getirip, o zaman zaman kaybetmeden ve artık çok geç olmadan hepinizi Türkiye Cumhuriyeti liderliğinde tek millet, 60 devlet sloganıyla Müslüman ülkeler dayanışmasına davet ediyorum dedi. İsrail'in yakında üzerine sıçrayan kıvılcımlarla yanıp tutuşacağını ifade eden Altan, yıllardan beri Filistinli kardeşlerimize kan kusturan İsrailli katillere avazımızın çıktığı kadar şöyle söyleyerek seslenmek istiyorum. Savulun ey haydutlar, Osmanlı torunları geliyor ifadelerini kullandı.